Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyoruz.
Sabahtan beri uğraştığımız. Şu an bunu için kaç saat yaptık biliyor musunuz arkadaşlar?
Adayı böyle yaptık. Game mode'dan çıkacağız. Kaan'ı hatırlarsınız.
Kaan Günay.
Kaan Günay. Ondan çekiyorduk. Arkadaşlar
Onun da abone olmayı unutmayın. Buna da olmayı.
ona abone olmayı unutmayın.
Ve buna.
Ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Uzun zamandır gelmediği için özür dileriz.
Arkadaşlar evet, çok özür dileriz.
Zamanımız yoktu.
Benim zamanım olmuyordu çünkü köye gittim.
Köye gitti çünkü.
Köyde internet yoktu. İnternet olsaydı çekmeyi düşünüyordum.
De
Ama arkadaşlar ondan ziyade sınavlara girmiştik.
geldi.
Sınavlarınızdan yüzler almayı unutmayın yani.
Çağatay hepsinden 100 aldı.
Affedersiniz. Hepsinden 100 almadım. Matematikten 100 aldım. Arkadaşlar matematiği iyi olanlar yorumlara yazsın.
Ve bu geri döndüğümüz için bayağı bir like atın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Bunun gelecek bölümü gelecek. Bay bay. Allah'a emanet olun. Yusuf, bir şey söyleyecek misin?
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.